Garanti gelmiş soruların içerisinde, onu sorayım.
Evet. Valla Mine, 2024 yılında da yine bankalar tabii ki güzel performe ettiler. Enflasyon üstünde getiri getirdiler. Ama Garanti Bankası da kendi içlerinde en iyi performans gösteren bankalarımızdan bir tanesi oldu. Dolayısıyla yatırımcısını ve tutunan yatırımcısını, yani pozisyonuna tutunan yatırımcısını da tebrik etmek lazım bu kadar oynaklığın içinde. Bunu söylemeden duramayacağım. Bu anlamda da <coughs> sevgili Mine, yaklaşık 2024 ayının Temmuz ve Ağustoslarından beri bir miktar bir yatay baskı almıştı. Bu yatay baskıdan yaklaşık 10-15 gündür kurtuldu. Şunu şöyle göstereyim bakın. Kurtuldu. Gitti. Şu dokunuşa bakın. İnanılmaz yapıyorlar abi. İnanılmaz. Bakın 122.60, 122.80. Geçtiğini, kurtulduğuna onay dokunuşunu yapıyor. Sonra grafiği iki tane Fibonacci kanalının içinde çalıştırıyorlar ve şimdi yukarı yönlü işlem disiplinini koruyor. Burada dikkat edeceği Garanti Bankası traderlarının veya kısa vadeli işlem yapan yatırımcıların dikkat edeceği seviye 121.46, 120.70'lerin altında kapanış bu grafiğin bozulma disiplinidir. Tekrar edeyim. 121.46, 120.70'lerin altında bir kapanış bu grafiğin bozulma disiplini olur ve özellikle 120.60'ların altında 114.80, 104 riski tetikler. Şimdi bak 114.80 ile 114, 104.80 duyan hemen bir irkiliyor değil mi? İrkilme güzel kardeşim. 121.46 ile 120.60 kırılırsa o risk tetiklenir. Kırılmadıkça nasıl bir işlem disiplini takip edilmelidir? 131.03 ara direnç. Bak hedef demiyorum, dikkat et. Hedef demiyorum. Ara direnç diyorum. 142.56, 157.24 seviyeleri hedef olmayı sürdürecektir.